Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Mutlu musun şimdi?
Sağ ol yeğen, sağ ol.
Aldın mı intikamını?
İntikam değil yeğen. İntikam değil.
Alıyor muyuz yarın intikam arkadaşlar? Bir yıl daha mezuna kalmaya gerek var mı gerçekten? Yarın bitiriyoruz bu sınav işini. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün tarihlerimiz yedi Haziran Cuma günü. Y K S artık sayılı saatler kaldı. Şu an saatimiz kaç? on iki. Yani yarın bu saatlerden bir saat sonra sınavdan çıkmış olacağız. Yani mantıken yirmi iki saatimiz var şu an. Yaklaşık sekiz saat uyusak, sekiz saat boş geçirsek, on altı saat gitti, altı saat kaldı falan filan, Inter Milan her neyse. Hesaplamaya gerek yok. Nasıl gidiyor, nasılsınız, mentaller nasıl? Ben kendimden bahsedeyim ilk önce. Bende hiçbir stres yoktu şu Haziran'a gelene kadar ama Haz- şöyle diyeyim. Ee, Mayıs'ın son haftası. Şöyle bakalım takvimden hatta. Şu ayın yirmi yedisinde ben bir hasta oldum abi. Oraya kadar fıstık gibi ilerliyordu her şey. Bayağı A Y T konularını tekrardan başlamış, tekrar ediyordum. Hep kitaplarını okuyordum. Tüm kaynakları açıp yanlışlarına bakıyordum vesaire. Yani şu yirmi yedisinden ikisine kadar ben hiçbir şey yapamadım hastalıktan. Yani çok feci hastaydım. Ya şu son hafta en azından toparlayayım dedim. Hani en azından tamam bir birikimimiz var ama hani kafamızda dersten çıkmasın. En azından biraz derse odaklı olun diye. Yani son hafta biraz daha sıkı çalıştım, bastırdım. En azından hani ne bileyim bitmemiş denemelerim bitsin. Hani en azından, e, içimdeki o şey inmiş olsun biraz daha. Hani biraz daha, e, <laughs> tam kelimesini bulamadım ama içim rahat olsun. Yani o, o mantıktaydım yani biraz daha. Son haftada işte biraz arkadaşlarla buluştuk. İşte orada çalıştık. Geçen sene ne bitirmişiz abi? Şu videoyu izledim ben tekrardan. Şu kadarlık kısım yaklaşık bir on tane A Y T genel vermiş. beş on tane A Y T genel. Şu kalan kısımları T Y T genelmiş. Geçen sene ben Ocak ayında mı ne başlamıştım? Ocağın on beşinde mi öyle bir şey. Ocak'tan beri her gün Haziran'a kadar her gün bir tane T Y T denemesi çözüyordum. Geçen sene yaklaşık yüz yüz yirmi tane T Y T genel denemesi bitirmiştim. Şunlar da branş denemeliydi. Full. Şu A Y T, T Y T genel karışık. Bu sene ne yapmışız abi? Bu sene yaptıklarımıza bakalım. Şuraya notunu aldım. Şunlar komple T Y T genel deneme. Şurada vardı kağıt. Bu sene yetmiş iki tane T Y T genel denemesi çözmüşüm. on dört tane T Y T çıkmış çözmüşüm. O on dört tane T Y T çıkmış derken iki bin ondan iki bin yirmi üçe kadar. Şunlar komple Türkiye geneli denemeler.
Ee, onun dışında yirmi dört tane A Y T genel, altı tane çıkmış çözmüşüm. Onlar da burada. Onun dışında da branş denemelerimiz var yine. Şurada komple T Y T branş denemeleri var. Burada da A Y T branş denemeleri var. Genel olarak böyle. Ya A Y T sadece bu kadar değil. Şurada kitaplar var. Oradan başlayalım. Onları göstereyim, ardından hani kısa bir şeyler anlatacağım size. Zaten bugün off day. E, kafa dağıtmak için izlersiniz. Abi bir tane kitaplar arasında hani şöyle bakıyoruz. Şu soru banka kısmı burası. Soru bankalar komple. Şurası konu anlatımı, fasikül seti. Burası da full deneme kısmı. Ha bu sene yani bu kadar soru bankasına gerek var mıydı bilmiyorum ama zaten on birinci sınıfta çözmüşüm şu orijinali. Bu sene gittiğim dershane bana tekrardan orijinal aldırdı. Ne bileyim A Y T'sini çözmüşüm, gittik tekrar aldırdık. Onu da anlatacağım zaten şu kitapları gösterdikten sonra. Abi en çok ee, sıkıntı olan şey şuydu. Mesela bilgisayar sosyalleri vardı. O kadar iyi çözemedim. Yani çözdüm ama çok iyi çözemedim. Ee, üç T'nin matematiği bazı olasılık kısımlarını falan tam iyi tarayamadık. Bazı kitaplar var aynı şekilde. Yani zamanı bilmiyorum, iyi kullanamadık zaten, anlatacağım birazdan. Onun dışında şurada deneme deposunun denemeleri var. Ya bu sene matematik adına fazla bir şey yapamadık ama iyi matematiğimiz ya. Onun dışında şurada denemelerimiz var. Şu Apotemi'nin geçen seneki denemesi çok kolaydı. Bu sene tekrarını aldım çözerim diye. Bu sene çok zordu, çözemedim. İki tane çözdüm, bıraktım. Onun dışında şöyle denemeler var. Ya zaten bazı denemeler hani nasıl diyeyim, matematik olsun, fen olsun mesela, bilgisayar malıdır, ne bileyim. Ertan Sinan Şahin denemesi var, ne bileyim Özcan Aykın denemesi var şurada. Bunları çözdüm ama işte bunlar fasikül olmadığı için direkt kitap üstünde duruyor. Yani genel olarak hani çözdüm. Bu şekildeydi, şöyle göstereyim son kez. Biraz da oda vlogu yapalım. Benim çalışma masası burada. Şurada kitaplık vardı işte, boşalttık. Şurada işte ıvırlı zıvırlar şeyler, kahve makinemiz var. Ee, şurada şeyler var işte. Ee, ne bileyim raflar maflar. Şurada yatağımız var. Onun dışında bu şekilde yani. Bizim kısım. Neyse abi şimdi kronolojiye gelelim. Kronolojik olarak bu sene ne yaptık? Nasıl fayda ettik? Şimdi ilk önce şöyle başlayalım YouTube kanalımızdan. Ee, Ağustos'un onuydu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ben böyle dershane arayışı içerisindeyim. Normalde ben de hani nasıl diyeyim bir program var yani. Eylül'ün birinde başlayacağım bir program var. Kafaya koymuşum hani işte bir buçuk ayda işte T Y T'yi bitirmek güzelce, işte sonra M E P kitaplarını taramak, sonra A Y T'ye başlayıp A Y T'yi erken bitirmek, sonra full deneme çözmek, analizlemek. Ya kafa yine öyleydi. Hani mezun kafası yani. Bir mezun ne yapar? İşte erken T Y T bitirir, A Y T odaklanır, A Y T erken bitirir, full deneme çözer. Bir mezun kafası vardı bende, evet. Ne oldu abi? Ağustos'un onunda bir tane dershane bulduk.
Abi dershaneye gittik, adam anlatıyor, diyor ki işte e, bizim buradaki öğrencilerimiz hepsi seçili öğrenci, işte hepsi elli binlik, yüz binlik, on binlik işte öğrenciler. Hiç böyle hiç kötü öğrenci yok diyor bize. E, çok iyi dedik. Bir de hani nasıl diyeyim, sabah gidiyorsun sekizde oraya, akşam sekize kadar oradasın. Ne yapıyorsun abi? Adama soruyoruz. Adam diyor ki işte bizim asıl program işte Eylül'de başlıyor. Şu an işte alıştırma, hızlandırma, işte ısınma falan filan. Ne yapıyoruz abi Eylül'ün başında? Şey diyor adam. Her gün bir Türkçe denemesi, bir T Y T deneme, matematik denemesi, ikisini attın. Bu üç hafta boyunca bunu atıyorsun dedi. Ardından bir hafta o komple attığın denemeleri alıyorsun, komple sıfırdan tekrar yanlışına bakmaya başlıyorsun dedi. Ve kavanoz diye bir şey var dedi bizde. O bir hafta boyunca tüm yanlışlarına oturacaksın, tekrardan sıfırdan bakacaksın, o çözdüğün denemeleri tekrar çözeceksin dedi. üç hafta boyunca. Sen zaten pazar günleri yok. Toplamda on sekiz tane deneme çözmüş oluyorsun üç hafta boyunca. Yani bir tane deneme seti bitmiş oluyor yani mantıken. Bir tane iki tane bitirmiş oluyorsun. Dedi ki işte onu alıyorsun, tekrar analizliyorsun. İşte kavanoz yöntemimiz var. Alıyorsun o soruları, kesiyorsun, yapıştırıyorsun, çözüyorsun. En son geliyorsun, işte buradaki öğretmenler var. Buradaki öğretmenlere hani sınav oluyorlar sana. Çünkü herkes aynı denemeyi oluyor. Ve orada çünkü şey on sekiz kişiyiz, öyle diyeyim size. Koskoca dershane gibi bir yerde on sekiz kişiyiz. İşte diyor ki geçmeye çalışıyorsun. İşte herkesin partneri ekürü olacak diyor. Herkes iki kişilik, üç kişilik gruplar olacak diyor. Mesela sen geçtin sınavdan ama partnerin geçemediyse sınavdan sen de kalıyorsun diyor. Yani sen de ona öğretmeye çalışıyorsun. O da sana öğretmeye çalışıyor diyor. Bana çok mantıklı güzel bir sistem geldi. İşte ilk bir ay öyle geçirdin. İkinci ay o sonra e, bunu yaparken o denemeleri yaptın sabah diyelim. Sonra öğleden sonra e, fen başlıyor. Sonra sosyal başlıyor. İlk bir ay feni bitiriyormuşuz. Yani fende direkt nasıl diyeyim ağırlıklı çıkan konular bitiyormuş. İkinci ay e, bu sefer güne Türkçe denemesi, matematik denemesi, fen denemesiyle başlıyormuşuz. Yine aynısı bu sefer sosyalle devam ediyormuşuz falan filan. İşte sonra akşamları A Y T matematiğe devam ediyormuşuz. E, genel olarak hani program böyleydi. İşte sonra ikinci haftada işte ikinci ayda öyle bitti. Sonra üçüncü ay e, bu sefer şey branş branş hala devam ediyor. Türkçe, matematik, fen, sosyal. Yine bir ayda öyle bitti. Ardından hani ne zaman başladık biz? Eylül, Ekim, Kasım. Artık Aralık'tan sonra her gün bir tane T Y T genel denemeyle başlıyorduk. Hani mantık bu şekildeydi. Ve programa göre de Aralık, Ocak, Ocak ayında da e, A Y T fen konuları da bitmiş oluyor ve Şubat'ta da her gün güne artık bir tane A Y T denemesiyle başlıyorduk. Mantık bu şekilde olacaktı. Ama abi bizim mantık ilerleyiş nasıl oldu onu söyleyeyim size. Yani bu dediği deneme sistemini şöyle söyleyeyim. İlk bir hafta attık. Hoca dedi ki bir tane aşağıda toplantı yaptık. Dedi ki e, bu programda her şey olabilir. Ben bu zamana kadar çok öğrenci gördüm dedi. Denemeye bir giriyor abi dedi. Matematikten bir net yapıyor, iki net yapıyor, üç net yapıyor dedi. İşte bir sürü bir sürü anlatıyor. Ben de kahkaha atıyorum. Abi nasıl yani bir insan nasıl matematikten bir net, iki net yapar? Yani bakkal hesabı diyorum. Abi o gün Pro şey bitti. Toplantı bitti. Biz geçtik denemeye. Denemeye olduk. Bir deneme de hani kolay bir denemeydi. Kafa dengi. Benim o senenin ilk denemesiydi. Hatta şurada var. Ee, benim matematik otuz sekiz mi ne gelmişti? Millete bakıyorum benden sonra en iyi yapanın matematik yirmi üç mü yirmi dört mü öyle bir şey. Abi millet bir çıktı. üç matematik, dört matematik, beş matematik, bir matematik yapan var. Abi ben nereye geldim dedim. Yani bana sunulan yere bak. Hani adamlar diyordu ki çok iyiler. İşte çok iyi adamlar var. İşte derece öğrencileri var. Bakıyorum abi adamların alakası yok dersle. Yani adamlar hani çoğu zaten mezun, çoğu da açığa geçmiş. Onların da özel bir okulu var. Oradan açığa geçiyorlar. Abi dedim ben nereye düştüm? Yani böyle olacak iş değil. Hani hocaya söylüyorum bunu. Hoca dedi ki yok işte toparlayacağız. Bir ay sonra onların matematik yirmi beşe geçecek, otuza geçecek. İşte biz burada her gün matematik işliyoruz vesaire vesaire. Bu işte bana mantıklı geldi biraz. Neyse idare ederiz falan filan dedik. Ve e, hocaya dedim ki hani hocam benim zaten T Y T matematik biliyorum. Gidip niye hala T Y T matematik soru bankası alayım? Ne bileyim size T Y T matematiğe katılayım. Yani bana zorla benim hocamın e, matematik kitabı var. Onu aldırmaya çalıştı. Onun dışında T Y T orijinalin kitabını aldık mecburen. Arı Yayınları'nın problemlerini aldırdı. Ya benim zaten matematik otuz sekiz üstü geliyor. Neyse, e, onun dışında birkaç tane de problem kitabı vardı. Onları aldırdı. Hani diyorum ki hoca ben zaten otuz sekiz geliyor. Niye hala bana matematik, T Y T matematik çözdürüyorsunuz? Onun yerine gideyim deneme çözeyim sağlam işte üç dört beşin üç D'nin. Hoca dedi ki yok işte niye o, o kadar iyiyse matematik niye fullemiyorsun? Niye otuz sekiz geliyor? Hocam diyorum ki işte dikkatim dağılıyor ne bileyim olur illa arada yapamadığınız. Yani çok iyiyseniz gidin siz de yapın diyorum hani bazen. Neyse abi genel olarak hani böyleydi. Ve artık hani hocayla da şöyle bir karar aldık. Yoksa ben oradan ayrılacaktım direkt sene başında. Hoca dedi ki tamam sen önden istediğin gibi konuları götür. Yani ilerle. Dedi ki işte türeve başla bana. Daha o zamanlar logaritma mı ne işliyoruz? Daha işte Ağustos'un onu ya Eylül'ün başı arası öyle diyeyim size. O yirmi günlük süreçte logaritma, diziler, e, denklemler, parabol, polinom falan filan. on birinci sınıfın matematiğini ve on ikinci sınıfın işte limite kadar her şeyi bitirme kampı yapmış hocam. Onlar onu işlerken ben de apotemi limiti bitirdim. O Eylül'e kadar olan kısımda. Ve işte Eylül'de şöyle bir program yaptım Eylül'ün başında. İşte şu konuları şöyle bitireceğim sırayla. İşte Ekim'de böyle bitecek, Kasım'da böyle bitecek, Aralık'ta böyle bitecek. İşte Ocak'ta artık benim komple konular bitmiş gibi düşünecektim. Ee, burada galiba şey yok. Ee, yazmamışım. Ee, ha organi yazmışım. Bitkiyi yazmamışım. Bitkiyi sona bırakmışız. Ee, onun dışında ha, modern fiziği yazmışız. Sadece bitki yokmuş. Yani zaten hani program kafadan buydu. Hani Ocak'ta biter kafasındaydık.
Neyse abi ben Eylül'de başladım türeve. Ee, götürüyorum. Hani apotemi bitirmişim, fıstık gibi gidiyor. Onun dışında A Y T'ye başlamışım, fıstık gibi gidiyor. Şimdi bu sefer de şöyle bir sıkıntı olmaya başladı. Bir denemeye çık- giriyorum, çıkıyorum. Örnek veriyorum. doksan beş net mi geldi? beş tane fenden kaçırmışım. Hocayla bu sefer kavga etmeye başlıyoruz. Onlar orada fen çalışıyorlar. Yani T Y T fizikten altı tane kaynak aldılar. T Y T kimyadan beş tane kaynak aldılar. T Y T biyolojiden beş tane kaynak aldılar. Oturdular, çözüyorlar. Ben orada çözmüyorum, A Y T çalışıyorum. Hoca bana diyor ki bak sen burada bizimle çalışmadığın için bizimle geri kaldın diyor. O yüzden bu denemelerde yansıyor diyor. Bak beş tane yanlışım var diyor. Mesela örnek veriyorum. İşte bu sadece bir deneme değil. Bir deneme dokuz yanlış geldi oluyor. Bir, bir deneme iki yanlış geldi oluyor. Habire hocayla atışıyoruz. Mesela Türkçeden yanlışım geliyor. İşte o atışıyoruz. Geometriden yanlış geliyor. Atışıyoruz. İşte sen bizim programa katılmıyorsun. Şöylesin, böylesin. Habire laf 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 kavga. Ya diyor ki işte programımıza katılacaksın. Hocayla her hafta kavga ediyoruz. Her hafta diyor ki diğer hafta başka bir programa geçeceğiz. Bir hafta kavga ediyoruz. Diğer hafta programa geçeceğiz. Neyse ben orada sonradan e, kendime artık bir yer açtım. Bakalım şurada var mı aslında bir fotoğrafı. E, şuradaydı herhalde ya, bir dakika. Ha, şöyle şu videoda göstereyim.
Yazın boş vakitlerini İngilizce
Ha, reklam geldi. Reklam geçsin göstereyim yerimi. Kendi videomda bile reklam var ya. Şimdi mekan benim şöyleydi. Orada bir mekana geçtim artık, kitapları falan dizdim. Artık hani nasıl diyeyim, kulaklığımı taktım, böyle kapanmışım, tabletimi almışım. Artık kendi başıma takılıyorum. Onlar orada örnek veriyorum. T Y T Fen mi çalışıyor? Ben orada not alıyorum T Y T Fen'i. Hani akşam bir seansta onlar çözerken ben de bitiriyorum. Ya orada da şöyle bir sıkıntı vardı. Örnek veriyorum. Hoca test veriyordu. beş test diyordu ki matematik çözeceksiniz. Benim hani beş test kaç soru ediyor mesela? yetmiş soru mu ediyor? Ben o yetmiş soruyu bir saatte, yarım saatte bitirip gelebiliyordum ama onların üç saat sürüyordu. Yani orada dağılıyorsun artık bir süre sonra. Yani çok saçma bir sistemi vardı. Neyse abi hani çok fazla hani hocayla kavga ettik, hani e, laf dalaşına girdik, hani ayrılalım, bitirelim, edelim e, falan filan. Olmadı abi. Şimdi e, şuraya geldik. Yani şurası artık aylardan ne? Şurası şey, bakın şurası aylardan Eylül. Eylül'ün sonu. Ben artık hani hocayla artık kavga etmekten dolayı bak yeniden rota oluşturuldu. yirmi beş güne T Y T bitirme programı. Ben Eylül'ün ortasındayız. Hatta Ekim'e falan gireceğiz. E, hocayla kavga ettiğimden dolayı tekrardan T Y T e, Fen'e tekrardan dönüyorum ve birer kaynak tarıyorum. Aydın'ın fiziği, işte üç D'nin kimyası ve Doktor Biyoloji'nin biyolojisini alıyorum, tarıyorum. Burası Ekim'in başı falan filan, öyle bir şeyler. İşte benim ilk zamanlar Türkçe netim e, dört tane denemeyi hatırlıyorum. İşte Bilgi Sarmal, Kafa Dengi, Özdebir'in şu Sıfırıncı provası. Bir tane daha deneme vardı. O ilk denemelerde Türkçe netim otuz beş otuz sekiz arası geliyordu. Sonra bir anda ne olduysa abi benim bir tane denemede, çapın denemesiydi hatırlıyorum. on yedi yanlış geldi. Sonra üstüne ultinin denemesine girdik. Orada on üç yanlış geldi. Ve ben de ondan sonra Türkçe'de bir salma başladı yani. Sorularda uyku gelmesi, of of puflama, yapamama bunlar başladı ve düzeltemedim. Yani netlerim bir anda seksenlere düştü. Bir türlü düzelmiyor. Yani denemeden çıkıyoruz. Her cumartesi deneme yapıyor hoca. Örnek veriyorum seksen beş net yapıyorsam bunun yirmi yirmi beşi Türkçe, otuz beşi matematik. Oradan geliyor yani. Neyse abi, devam ettik buralara kadar. Hani ben burada tekrardan karar almışım mesela. İşte A Y T'yi bitireceğim diye tekrardan karar almışım. İşte buraya Özdebir'e girmişiz. Burada Özdebir'de batırmışız Türkçeyi, matematiğimizi. İşte artık hani nasıl diyeyim, dershaneye gidiyorsun on iki saat yetiştiremiyorsun ama gidiyorum mesela kütüphanede bir günde bir sürü şey yapıyorum mesela. Burada da örnekler hani kronolojik olarak devam ediyor. Burada mesela TÜYAP fuarına gitmişiz. İşte burada müfredat değişmiş. Mesela A Y T tekrarıyla alakalı bir şeyler söylemişim. Şimdi altı ay önce burası ne zaman? Ee, burası Ocak olamaz. altı ay önce burası A-, e, Aralık, Ekim gibi falan büyük ihtimal. Aralık, Ekim ayları falan. Burada artık komple A Y T'ye odaklanmışım ve şu Ekim ayı, şu üç günde yani hatırlıyorum. Ek-, Ekim, aynen Ekim bitti ya. Aralık'tayız. Burada Aralık'tayız. Aralık'ın baş kısımları, Aralık'ın ilk haftaları. Ee, burada hala millet T Y T fen çalışıyor. Öyle söyleyeyim size. Yani hala ben mesela bayağı ilerlemişim A Y T'de. Ee, integrali, aynen bak integrali geçmişim, integrali yarılamışım. Onlar hala T Y T fen çalışıyor. Ee, onun dışında ne bileyim A Y T'den bayağı ilerlemişim. Onlar hala T Y T fen çalışıyor. T Y T sosyal çalışıyor. Falan filan. Onun dışında hani bir sürü, bakın şurada da gösterdiğim gibi bir sürü branş deneme atmışız. Bir sürü bir sürü bir sürü. Ee, ama analizleri yok. Hani oradan zaten biraz daha mantığı şeydi, deneme üzerineydi. Hani şu abi program çok saçmaydı ama ya. Yani gü-, başlıyorsun güne bir tane T Y T dene-, fizik denemesi, bir tane T Y T kimya denemesi, iki tane T Y T fen denemesi, bir tane sosyal denemesi, bir tane Türkçe denemesi, bir tane T Y T matematik denemesi. Abi bu programı yapınca zaten oradaki insanlara göre işleyiş saat zaten sekiz oluyor. Şey sekiz demişim, on sekiz oluyor, on yedi on sekiz oluyor. Yani beş altı oluyor. Öyle diyeyim size. Zaten ben bunları kendi başıma zaten bir tane T Y T deneme şeklinde çözsem daha hızlı biter. Ama işte garipti ya. En son hani hocayla tekrardan kavga ettik, ettik, ettik. Yani şurada artık hani biz artık topluca karar verdik. Yani dedik ki artık ayrılalım. Normalde hani ayrılma kararı çok veriyorduk ama bir arkadaşımız habire geliyordu bizi bozuyordu. Yok işte kanka ben burada iyiyim, işte ayrılsam çalışamam, ayrılsam dışarıda yapamam falan filan. Hep bozuyordu. Hocayı da o gazlıyordu. Hani biraz da hoca da ondan destek alıyordu. O yüzden ayrılamıyorduk. Artık karar verdik. Al beş kişi buradan, beş kişi burada ayrılacaktık bu videoda. Abi neyse çıktık. O gün hocayla beş saat boyunca konuştuk. beş saat, beş buçuk saat boyunca konuştuk ayrılmak için. İşte sebepleri söyledik. Hocam hala buradayız falan filan. Neyse ben ayrıldım bir arkadaşımla beraber. üç kişi de kal-, kaldı. Dedik işte bizim yok taksitlerimiz var. İşte şu son bir hafta daha yararlanalım gelelim. Sonra işte onlar ayrılamadı. Bu hoca bunları işte değiştirmiş kafasını falan filan. Biz neyse ayrıldık.
Sonra ben kendime bir tane kamp yaptım. on beş tatillik. Bu L Y S'leri falan çözecektim. O kamptı. Ayrıca benim A Y T hala duruyor burada. Öyle söyleyeyim size. Bitki duruyor, organik duruyor, ne bileyim. Modern fizik duruyor. Hala elektrikteyim falan filan. Yani öyle söyleyeyim. Şurada şu an Ocak'tayız. Öyle diyeyim size. Ocak. Ocağın ilk haftası. Benim hala A Y T falan filan duruyor. Öyle yani. O sırada benimle beraber ayrılan arkadaşım beni sattı gitti, geri döndü o dershaneye ve ben tek başıma kaldım. Normalde hiç böyle kurmamıştım. Ee, şuradan şuraya kadar, yani şu yaklaşık sekiz videoda komple evden çalıştım. Full evdeydim yani yaklaşık iki ay boyunca. iki ay boyunca bana çok zulüm gibi geçti. Yani M S Ö'ye kadar full evdeydim. Şu videolarda dahil aslında aynen. Yaklaşık bir on iki video kadar evdeydim. Bu on iki videoda ne yaptım abi? Full A Y T'yi bitirmeye çalıştım. Ama hani nasıl diyeyim, bir bitiriyorsun tamam mı? O gün kafana oturuyor. Ama üç gün sonra kafadan siliniyor. İşte ben tekrar etmiyordum. İşte ha, bitsin gitsin kafasındaydım. O yüzden hiç o anda oturmuyordu. Biraz daha biyolojiye çok önem veriyordum. O yüzden öyle bir sıkıntı oluyordu. Ve şu on iki video yani iki aylık süreçte biraz daha sosyal çalıştım. İşte sabahları kalkıyordum, bir buçuk saat boyunca sosyal çalışıyordum. İşte coğrafyayı komple bitirdim. Felsefeyi, dini bitirdim. İşte tarihten işte bayağı savaşları falan dinledim ettim. Öyleydi abi. Şu on iki günlük süreç ama işte e, M-, M S Ö'ye yaklaştıkça biraz da moraller çöküyordu. Çünkü hala Türkçe netlerim yerlerde. İşte hızlı okuma kampına başladım şurada bir yerde. Ee, işte Özdebil'e giriyorsun abi. Netlerin iğrenç. Yani şurada mesela benim e, şurada yani benim genel olarak A Y T bitmişti. Ve Özdebil'e giriyorsun, elli net A Y T geliyor. elli net A Y T. A Y T'm bitmiş ama elli net A Y T geliyor. Bunun zaten otuz beşi matematik. Kalan on beş netin fenden geliyor. Öyle diyeyim size. Neden böyle oluyordu? Bir, konular karışıyor. İki, soru şeyim yok hala. Havuzum yok. İşte bu soruya nasıl yaklaşırım? Farklı bir soru geldiğinde nasıl yorumlanır? Hep ezber yapıp geçiyorsun. Ezber yapıp geçiyorsun. İşte konuyu tekrar etmediğin için unutuyorsun. Yanlışını tekrar etmediğin için kafanda yanlış kalıyor. Burada zaten batırmışız. Devam ediyoruz abi buradan. Burada iki bin yirmi üç M S O'yu çözmüşüz herhalde. Yok çözmemişiz, bilmiyorum. M S O'ya girmişiz, çıkmışız. M S O sonuç değerlendirme. Ve artık abi ben buradan sonra tam aynen <laughs> şu videodan sonra ben yeni bir dershaneye başladım. Bu benim için artık dönüm noktası oldu. Ben buraya başlayana kadar T Y T netim seksen, A Y T netim elli idi. Yani direkt oydu yani, yanlış, yan, yalan, yanlış hiçbir şey yok. Siz buradaki videodaki başlıklara, işte söylediğim netlere bakmayın. Genel olarak ortalama netim seksen elli idi bu videoya kadar. Artık evden bir buçuk saat uzaklıkta bir dershaneye gitmeye başladım.
Abi ama şöyle söyleyeyim size. Dershanenin net ortalaması. Yani adamlar çok bilgili, öyle diyeyim size. Yani adam yüz elli binden mezun kalmış ama adam şu an yüz on net yapıyor mesela orada. Yani adamlara bakıyorsunuz şu an, bu adam nasıl yapıyor diyorsun ama adam hayvan gibi yapıyor. Yani oradakilerin şöyle söyleyeyim size, Türkçeleri çok iyi. Yani mesela bazı denemeler oluyordu ilk yirmiye girdiğim denemelerde. Adam yani ben mesela Türkçeden otuza on yapıyorum. Adam otuz altıya dört yapıyor. Ben mesela adama A Y T'den fark ediyordum. Matematikten fark ediyordum. Neyse şurada bir çizmişiz çizgimiz abi. Sıfırdan tekrardan yetmiş beş günde sağlamdan başladık. Bu yetmiş beş günde ne oldu abi? elli güne kadar A Y T konularını tekrardan tekrar ettim. Oradaki hocalarla ders vardı. Komple tekrar ettim. Notlar aldım ve M E P kitabı okudum. İşte modern fizik, modern biyoloji vardı Apotem'in. Onları bitirdim. Onları okudum. Ardından son elli günden sonra artık dedim ki yani bir salayım dedim artık yani YouTube'u. elli gün boyunca artık yani bizim dershanede seri denemeler başladı elli gün boyunca. Son otuz günde seri, iki tane deneme başladılar. İşte son on beş günde üç tane denemeye başladılar. Komple al, durdum abi artık. Full orada zaten e, oradan çıkış şeydi. Sabah gidiyordun dokuzda, akşam dokuza ona kadar oradaydın. Full çalışıyordun. Hani orada bir disiplin sağlamıştı bende. Abi başladım orada çalışmaya. Zınk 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 eritiyorum. Denememi çözüyorum, analiz ediyorum. Denememi çözüyorum, analiz ediyorum ve orada şöyle bir şey de oldu artık. Hani bu sene ilk defa yaptığım bir şey. O netlerime bayağı artış sağlayan bir şey. Detaylı analizlere başladım. Yani ıncık cıncık analizler yapmaya başladım. Örnek veriyorum. on deneme önce çözdüm. Yanlışımı alıyordum. Mesela sorum ne mesela? İşte e, elektrikte bir tane soru. O soru kalıbını alıyordum abi. YouTube'da bak bakıyordum. O soru tipini çözenleri izliyordum. Gidiyordum soru bankasından bakıyordum. İşte M E P kitabından okuyordum. O beni çok geliştirdi. O gerçekten beni çok geliştirdi. Özellikle biyolojide mesela bir hatam varsa direkt o hatayla ilgili gidip ilk önce M E P kitabına bakıyordum. M E P kitabından sonra O G M sorularına bakıyordum. Eğer tamam yanlış anladıysam şu deftere not alıyordum. Ardından gidip hani o soru stiliyle alakalı bizim bir podcast kanalımız vardı. Ö- yanlış bildiğimiz sonradan öğrendiğimiz şeyleri ses kaydını alıp oraya atıyorduk ve dinliyorduk. Gerçekten çok işe yaradı. Abi T Y T netlerini nasıl arttırdık onu söyleyeyim. Türkçe'ye özellikle. Abi Türkçe ile yüzleştim gerçekten. Denemeye girerken benim uykum geliyordu. İşte çok sıkılıyordum Türkçe çözerken. Yüzleşmem gerekiyordu, yüzleştim. Taktik geliştirmem gerekiyordu, geliştirdim. Her soru stiline karşı taktik geliştirdim. En çok net skalam nerede azalıyor? Mesela Türkçenin son altı sorusu. İşte dil bilgisi, felsefe, tarih. İşte bunları en son atmaya başladım. En sona bıraktım. Matematik zaten hızlı bitiyor. Kalanları da hızlı bitirip kalan süremi net skalamın en düşük olduğu yere bırakmaya başladım ve böyle netler artmaya başladı. Zaten hani bazı videolarda dedim hani böyle bir taktik var. Yani genel taktik bu. Hızlıca tarayıp zorlandığım kısmı sona bırakmak. Zaten bu taktikle ilgili detaylı olarak Y K S'den sonra bayağı beş altı video gelecek. Her ders nasıl çözülür? İşte şu soru stiline nasıl yaklaşılır?
Mezuna kalacak varsa veya seneye tekrar girecek varsa yani ne bileyim on birinci sınıf, on ikinci sınıf kalsın, abone kalsın bana. Sen, e, izler artık hani video attıktan sonra şey Y K S'den sonra atarım. Onun için şöyle planlarım var Y K S'den sonra. Ee, şu biriktirdiğim bazı bayağı sorular var matematikten vesaire, güzel sorular. Onları da videosunu çekeceğim soru çözüm şeklinde. İzlersiniz ya. <laughs> Güzel planlarım, programlarım var. Şu şu an cuma, cumartesi T Y T var. Pazar A Y T var. Şu son iki üç gün telefonu kapatayım. Uzaklaşayım biraz. Son kez. Chill moda geçeyim. Pazartesi yeni programa başlıyorum. Sporuma gideceğim. İşte artık e, yazılıma uğraşmaya başlayacağım. Yeni monitör alacağım. Bir sürü bir sürü planlarım var. Umarım her şey güzel olur. Herkesin, herkes umarım emeğinin karşılığını alır. Herkes dilediği gibi olur inşallah. Discord sunucumuzun linki açıklamada. Ee, gelmeyi unutmayın. Sınavdan sonra bir analiz yaparız. İşte sınavdan sonra oyunlar oynarız. İşte Minecraft'tır, Valorant'tır, ne bileyim korku oyunudur, Among Us'tır, ne bileyim bir sürü şeyler oynarız. Ne bileyim faaliyetler yaparız. Sohbet, muhabbet, yani bir sürü şey yapılır yani. Öyle diyeyim. Bizim Paradise Family ekibi gayet e, samimi, sıcak bir ortam. Katılabilirsiniz. Neyse tekrardan herkese başarılar diliyorum. Umarım herkes emeğinin karşılığını alır. Ben gidiyorum. Unutmayın, nasıl başladığınız değil, nasıl bitirdiğiniz önemli. Önemli olan süre değil, süreçtir. Süreci nasıl tamamladık, o önemli. <sighs> Bir günde her şey olmaz ama bir gün her şey olabilir. Kendinize iyi bakın. Y K S'de başarılar.